Yaşlılar yeter ki evde kalsınlar, sokağa çıkmasınlar diye bugün de seferberlik içindeydi gençler ve görevliler. İzmir'de bisikletli gönüllüler altmış beş yaş üstü için alışveriş yapıp evlerine kadar teslim ediyorlar günlerdir. Sadece İzmir değil, yurdun dört bir yanından geliyor aynı dayanışma ve iyilik görüntüleri.
Koronavirüs tedbirleri nedeniyle sokağa çıkmaları yasaklanan altmış beş yaş üstündekiler ve kronik hastalar için polis, asker, belediyeler seferber oldu. İzmir'de bisikletli gönüllüler bu iyilik hareketine katıldı.
Valilikten izin aldık. AFAD'la ve Vefa e, Kurulu'yla çalışıyoruz. Çağrı merkezine e, arayan e, yaşlılar e, oraya not bırakıyorlar. Bize de çağrı merkezi bu notları ulaştırıyor. Yaşlılarla bir kere sosyal mesafenin e, sınırlarının içerisine girmeden e, eldiven, maske, dezenfektan gibi e, temizlik e, malzemeleri kullanarak bu şekilde bir hizmet veriyoruz.
Bir tost ekmeği rica edeceğim.
Tamam.
Bir iki tane limon, iki tane de irice patates.
Tamam.